Bireyden merhabalar. Bugün ilkokul ve ortaokul binamızı benimle gezmeye var mısınız? Tüm birey eğitim kurumlarında olduğu gibi ilkokul ve ortaokul binamızda da bütün öğrencilerimizin güvenliği sağlanmaktadır. Ortaokulumuzda bulunan birebir ve etüt dersleri sayesinde öğrencilerimiz özel ders ve dış desteğe ihtiyaç duymamaktadırlar. Covid-19 pandemisi nedeniyle öğrencilerimiz seyreltilmiş ve ferah sınıflarda eğitim öğretimlerini sürdürmektedirler. Anaokul, ilkokul, ortaokul ve lisede hepsinde olduğu gibi İlkokul ve ortaokul binamızda da İngilizce eğitimi yoğun işlenmektedir. Örnek veriyorum, 5. sınıflarda 22 ders saati İngilizce bulunmaktadır. Okulumuzda akademik kazanımlarımızı takip etmek için ölçme değerlendirmeye yönelik tamamlama programı uygulanmaktadır. Anaokulumuz, ilkokulumuz, ortaokulumuz ve lise binamızda yemekhaneler birbirinden bağımsızdır. Yemeklerimiz hijyenik koşullarda kendi bünyemizde yapılmaktadır. Teneffüslerde birey ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz ayrı saatlerde ortak alanları kullanmaktadırlar. Beden eğitimi dersleri okulumuzun bünyesinde bulunan kapalı spor salonunda gerçekleştirilmektedir. Futbol alanında öğrencilerimize halı saha imkanı sağlıyoruz. Okulumuzda bilişim teknolojileri dersi ve robotik kodlama dersi bu sınıfta uygulanmaktadır. Öğrencilerimizi ilgi alanlarına göre enstrüman çalmaya yönlendiriyoruz. Laboratuvarlarımızda öğrencilerimizi bilimin sonsuz dünyasına hazırlıyoruz. Öğrencilerimizin görsel sanatlara yönelik yeteneklerini, eğilimlerini keşfedebilecekleri eğitim öğretim ortamı sunuyoruz.
Birey Eğitim Kurumları. Eğitimde birey her şeydir.